Adana Karaisalı'da Darıçukuru Yaylası'ndayım canlarım. Bu yayla yayla dedikleri yer işte burası. Etrafım Allah bildiğine yeşillik, orman, hava mis gibi oksijen, kuş sesleri, sessizlik, bildiğiniz huzur var. Ve bu sessizlikte bir de yaşam var. Burada çoban, şair, bağlamasıyla şarkı söyleyen Saadettin abiyi ziyarete gidiyorum. Ona sürpriz yapacağım. Bakalım neler yapıyor merak ediyorum. Buralarda yaşam nasıl? Ama gerçekten huzur var. Oksijenden gözlerim yaşardı yahu. Hadi gel. Keyfin bol olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Keçilerin peşinden bizi koşturuyorsun. Kendin türkü söyleyip eğleniyorsun.
Eyvallah, niye öyle oluyor?
Bilmiyorum abi, bu haksızlık değil mi?
<laughs> Gel, gel, gel.
Keçiler nereye gitti?
Geçiler oralarda.
Ben keçileri kaçırmadan çabuk gelsinler abi.
Gel, gel, ben bir çağırayım da gelsinler.
Nasıl gelecekler?
Gel lan. Gelmiyorlar vallahi.
<laughs> Niye? <laughs> Seni de takmadılar.
Bilmiyorum, herhalde sazından beğenmediler ya.
<laughs> Adı ne abi?
Benim adım Saadettin Öveç. Issız Dağların sessiz çobanı Yörük Saadettin Öveç.
Yörük Saadettin abi ziyarete geldik. Önce keçilerini görelim dedik. Sonra oğluyla birlikte keçileri kaçırırken Saadettin abi türkü söylerken bulduk, yakaladık. Şimdi keçileri buraya kim getirecek? Oğlanın adı ne abi?
Sinan.
Sinan! Keçileri getir ablam.
Ya şimdi bak.
Ha bak yeme geliyorlar. Oh gelin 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 canlarım, gelin gelin. Bak benim elimde sopa var, gelmediniz tabii.
Ha, sopayı gördüler, sopayı.
Gelin sahibinizin yanına.
Gel.
Ay canlarım, benim üstüme gelmesin.
Ya bir de bunlar ayrıldı ya, ondan ne diyorlar ya.
Niye ayrıldılar abi?
Ya bunlar biraz yeme tuttuk. Çiftleşme döneminden çıktılar ya. Zayıfladılar.
Bunlar zayıflamış halim abi, baksana kocamanlar vallahi.
<laughs> Bu en ufakları.
Büyük. Bu kadar büyük keçi hiç görmedim. Bunun cinsi ne?
Vallahi bu Honamlı ırkına benziyor da tam da Honamlı değil ya.
Honama mı?
Hmm.
Ha, diğerleri peki?
Kıl geçisi işte, normal kıl geçisi.
Normal kıl keçisi. Yörük keçileri yani.
Aynen aynen.
Ay şurada arkada bir beyaz da var. Adı ne? Sarı. Gel canım gel.
Bakayım.
Şu sarının adı var mı?
Ona biz Göktuğ diyor. Göküş.
Gögüş mü?
He. Şuna morşul diyor.
Bunun adı ne?
Buna yaman sakar diyor da.
Ha.
Şu her yere değişik diyebilir ya. Yani sakar değil şuna diyor.
Sen isim mi taktın, cinsleri mi bu?
Beyazına. Yok, isim biz. Bak şu kara da o.
Ha isim. Karadağ mu?
He.
Şu bana benzeyen sarı olanın adı neydi?
Bak hangisi? O morşul şu. Yüzü beyaz var ya şu yanda.
Şu sarı sarı.
He.
Yok yok, en büyük olan sarı.
Bu şey gökülü o. Göküş.
Gökülü mü?
He. Şuna sakar diyor bak.
Göbüş! Göbüş! Abi bunların göbüş bizi takmıyor vallahi, karnı aç.
Ya göbüş niye takmıyor biliyor musun?
Niye?
Biliyor burada bir şey olmadığını. Orada
<laughs>
Baksana ağaç. Biz bura Kalisalı, Karakılıç Köyü, Darıçukur mevki.
Bura nere abi? Hı. Hı hı.
Biz Mayıs'ta çıkıyor buraya.
Burası yayla abi değil mi?
Mayıs.
Ben buraya gelirken bildiğim bir aynen 2 saat böyle çakıllı yollardan sallana sallana geldik.
Tabii tabii. 1340. Buraya. Ha, yollarımız çok bozuk.
Evet.
Ha, bir de su zaten suyu hiç söylemiyorum, suyumuz yok da.
Hı hı. Bu yaylanın adı ne?
Darıçukuru.
Darıçukuru. Sen burada mı yaşıyorsun abi?
Darıçukuru yaylası. Hı. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Bazen de Şubat diyor. Oradan şeye gidiyor. Kış çadırı var aynı böyle şu şekil.
Çadırlarda mı yaşıyorsunuz?
Tabii işte böyle yaşıyor biz.
Ay.
Ne kadar güzel değil mi?
Peki çok havadar.
Havadar İnsanlardan uzak.
Buranın havası gerçekten güzel. Ama psikolojiniz bozulur ya.
Psikolojimiz biraz bozuk. Ne kadar psikolojim bozulduysa o kadar şiir yazdım. Hep bana şey dediler. Ya senin şiirler böyle hep niye böyle dramlı şey diyorlar. Ben de diyorum ki bak şu tipten şey çıkar mı? Bir oynak hava 100 tane de bir tane anca çıkıyor. Yani tabii.
Ya.
Gerisi hep sitemli sitemli. Sitemli sitemli türküler çıkıyor.
Ay.
Yazdık 3-5 tane oyun havası yazdık da işte köylü güzeli falan.
Hı hı.
O da biraz gençliğimizdeydi herhalde.
Senin şimdi bu okuduğun bütün türküler kendi bestelerin mi?
Yani kendim ait.
Peki abi keçiler sana ne öğretti başka?
Şehirde bağırsan sana ne derler? Deli derler.
Doğru.
Deli midir nedir ne bağırıp duruyor derler. <laughs> Ama daha da geçiren arkasında istediğin kadar bağır. Stresini dağıtıyorsun. Yani ne bileyim böyle içini boşaltıyorsun. Dertleşmesi de var tabi bunların. Geçilerle dertleşmesi var.
Gerçekten mi?
Tabii köpeklerle dertleş.
Ne anlatıyorsun abi?
Ya sana nasıl diyeyim abi? Şey gibi aynı. Mesela 250 mal var ya. Şimdi burada kaç adam var? 10 tane.
Hı hı.
Bir kalp hepsini sevemez. Sevebilir mi? İçinden birinden gıcık olur böyle.
Doğru.
He. Davarda da aynıdır. Bazısı vardır böyle çok sevimlidir.
Hı hı.
Ya ben kaç yaşındayım mesela, o öldüğü zaman biz oturuyor hıngır hıngır ağlıyor. Bir tane geçi ha. Tabii biz bunu satıyor.
Ya.
Yörüklüğün zaten özelliği o. Şimdi geçiyi satıyor. Adam şöyle götürdü ya. Sen parasını aldın normalde.
Evet.
Onun tüyünü çekerse zoruna gidiyor. O geçiye bir at koymuş, 14 sene 5 sene arkadaşlığın var onunla.
Ay.
Ama o adam hiç umurunda değil, tepik vuruyor. Aldı ya senden. Götürüp kesecek zaten. Yani esas zaten bu şekilde bir aşılasak bu hayvancılık Türkiye'de zaten kendiliğinden gelişecek. Her şey. Ama yok. Benden geçiyi alıyor 600 liraya, hemen el edecek. İşte Oğuz Bey'e, Mehmet Bey'e hemen 400 lira karıyla arabadan indirip satacak. Alın teri yok. Geçinin ağladığını sen gördün mü?
Yok.
Ben gördüm işte. Bak ben iki tane geçi yavruladı, oğlaklarını değiştirdim.
Gerçekten mi? Hı.
Onun oğlağını aldım, ona attım. Onun oğlağını aldım, buna attım. Bir baktım, böyle geçi gün aşağı dinelmiş. Böyle ağlıyor. Hiç geç oğlağı sevmiyor. Bunlardan bildiğin akıyor ya böyle.
Ee,
Hemen şüphelendim, koştum vardım, döndürdüm. O oğlağı ona attım, onu ona attım.
İnan Bahar Hanım'ı göreceğim. Çocuğa şeker verin de böyle ağlayan çocuğa hemen güler ya böyle.
Evet.
O gece aynı öyle bir başladı sevmeye. Lanet olsun bana dedim ya. Daha dedim bir daha boş böyle bir şey yapmam dedim. Mesela ben gece geçe kalıyor şu dağa çıkıyorum. Bin bir rezillikler. Elinde bazen lamba dahi olmuyor. O dağdan getiriyorum onları. Kurt yemesin diye falan. Çadıra katıyorum ya.
Aha.
Ondan sonra geliyorum böyle. O kadar mutluyum ki ben böyle. Ya bana böyle bir neşe geliyor. Yani 10 milyar ne bileyim öyle ya da bir araba bağışlasalar ben o kadar şey olmam.
Keçileri çok seviyorsun abi.
Geçiler aşırı.
Peki yenge mi keçiler mi?
Biz şimdi buna sonradan aşık olduk ya.
Nasıl yani?
Ben buna kaç yıl sonra aşık oldum. Gözünün içine baktım her tarafım eriyi veriyor ya.
Aa,
Tabii tabii.
nasıl oldu?
Öyle değil mi kız?
Vallahi nasıl oldu?
Aşk işte.
O da gelsin, nerede? Adı ne?
Mukadder.
Mukadder. Mukadder Hanım diye ben seslenmeyeyim de sen bir aşkım gel de gelsin.
Hatun gel canım bir. Gelsene. Bak görüyor musun nasıl gelsene deyince geldi bak.
<laughs>
Ya şimdi biz bununla normalde görücü usulü evlendik ya.
Evet.
Ben baktım ki sonradan yani insan sevebilir dedim ya. Babam dedi işte bu kızı alalım, aldık. Kızın ne suçu var?
Zorla mı evlendin?
Yok ya, görücü usulü.
Beğendin aldın. Beğenmesen almazdın.
Ya komşuydu ya zaten biliyorum köy yerini bileyim işte. Aldık işte ondan sonra. Sonradan sonra baktım. Gözlerinin içine bakarken bakarken dedim aşık olayım ben şuna. Baka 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 aşık oldum. Bu bir ezime yapar ben pişiririm işte böyle. He, sabah yine yaptık.
Ya hoş geldin tatlım.
Değil mi?
Nasılsın?
Çok şükür iyiyim.
Kocan seni çok seviyormuş. Sonradan aşık oldum diyor. Doğru mu söylüyor?
Doğru değil mi kız?
Bilmem. <laughs>
Sen
Bak görüyor musun? Yalan söyleyemiyor. Gözümün içine bakıyor ya. Aşk böyle bir şey ya.
ay.
Şuna bak. <laughs> Eriyor ya.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyor seviyor. Ben biliyorum.
Ne kadar?
Çok.
Peki keçiler mi Mukadder abla mı?
Ya şimdi nasıl şey? Ben hiç daha bugüne kadar yalan söylemedim Bahar Hanım. Bunu seviyorum da geçiler olmadan da yani yaşayamıyorum, geçemiyorum. En büyük sorunumuz o. Arasatta kalıyorum ben ya.
Niye abi?
Şimdi karı mı geçi mi diye soruyorlar. Karıdan da geçemiyorum, geçiden de geçemiyorum.
O zaman varsa ikisi birden olsun.
İkisi birden olsun diyorum ama herhalde azaltacağım, az yapacağım. Bunu da kırmayacağım. Buna da hak veriyorum, çok yoruluyor. Ya iki güne bir işte bizim kız da yok ya. Onu komşu da yok, tek buradayız. İki güne bir 62 tane bazlama, bu yoğuruyor hamuru. Hep de aynı çıkıyor. Ya 62 çıkıyor ya 67 çıkıyor. Onu
Kadın eli terazi.
he, yani şey diyorlar ya işte ya böyle yanık yanık çocuklar diyorlar ya, kara kara çocuklar.
Hı hı.
Herhalde ondan olur herhalde ya. Ben bazlama pişire pişire şöyle ateşin başında önce yapamadım. Bu tarif etti.
Hmm.
Kız şöyle yap, böyle yap.
Onu da öğretti sana.
He, ben sonra dedim ki ben bu bazlamayı pişiririm.
Ay.
Bazlamayı pişirmeye başladık. Sen misin öğrenen? 2 günde
<laughs> İş başına kaldı.
2 günde 62 tane bazlama.
<laughs> Ay, Saadettin abi ya ne hoşsunuz. Mukadder abla, o sana ne öğretti? Ha?
Ben şu tarafa geçeyim herhalde şeylendi.
Bir şey değil.
Ha, ne öğretti sana?
Bir şey değil. Ne bileyim hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sen kocana da böyle yapıyorsun.
Nasıl?
Gerçi böyle yaparak böyle aşık ettiysen valla.
Ya çok nasıl çekilmiyor bazen de bakmasın.
<laughs> Ay çok hoşsunuz ya.
Ama işte aşk yani illaki yani nazına da katlanacağım, şeyine de katlanacağım.
Dünyanın en güzel şeyi. Aynen. Bazı insanlar sevgisini belli edemez ama abi içinde yaşar.
Yani bu belli demez hiç ya.
Aynen. Ama seni seviyor baksana.
Ben bunun en çok neyini seviyorum biliyor musun?
Neyini?
Böyle utangaçlığını. Çok utanıyor böyle.
Ya.
Kaç, 22 yıllık mı evlilik hala utanır benden bak bak.
Ya.
Aynen.
Ona yazdığın türküler var mı?
Ya şimdi vallahi nasıl söyleyeyim, ben her önüme gelene yazdım. Buna diyorum ki kız vallahi şu türküyü sana yazdım diyorum ama inandıramadım.
Aa niye?
İnanmıyor. Sen onu kime yazdın bağlım işte. Ya yazıyor işte.
Dağda keçilere yazacak. Başka kime yazsın?
Ya ben geçilere çok yazdım. O kadar çok yazdım ki şu an.
Ya. Ama niye yengeme yazmıyorsun?
Ona da yazdım. Kara kılıcın güzeli falan da aklıma gelmiyor şu an.
Hani okusana bir tane.
O gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Ama rüyamda gördüm bak o nasıl güzellik Allah'ım öyle az önce okudum ya.
Keçilere söyle desek.
Huri mi melek mi bilmem ki nedir. Gözler deniz derya çekti içine okyanusta kürek çektirir bana diyor.
Ay! Bak ne güzel söylemiş.
Yani.
Kız elini belinden indir, korkutma adamı.
Yok o ben yazmayık.
Ha?
Hani bir yere gitti birisini gördüğü zaman var ya. Yani bir yerde bir şey gördüğünde ona etkilendiğinde onu yazıyor.
Sana yazmıyor mu?
Ya abla yazdım yazdım bak.
Nereye gidip de görecek kız bu adam hep dağda.
Yok o gider, o her yere gider.
Ya kıskanıyor musun sen adamı?
Yok kıskanmıyorum, niye kıskanayım ki?
Bak olmadı şimdi. Ha. Gel nereye gitti anlat.
Kıskanmıyorum da yani. Mesela
Şimdi bak
Ha.
gidiyor mu ben?
ben örneğini vereyim.
Ha.
Şimdi ben bir tane köylü güzeli yazacağım.
Ha.
Tamam mı? Bir tane de şehirli güzeli gördüm. Dedim ki Gonca Hanım siz dedim hiç şey gördünüz mü köy hayatı falan. Dedi ki görmedim dedi. O zamanlarda benim gözümde böyle Gonca Hanım çikolata kaymak gibi ne bir şey o şekilde görünüyor gözüme.
<laughs>
İşte diyorum bir şeyden çıkarıyor yani işte.
Neyse bunu da işte ben görmüşüm ya.
Ay.
O zamanlar böyle vodkalı vodkalı bizim köyün kızları bluz giyerler. Erkeğin düğmesi işte sağdaysa onu solda hani örnek uyandan filan.
Hı hı.
Öyle bluzlar giyerler ki böyle vodkalı yazma. Ben mesela her eserimin içine yazmayı genelde katmışımdır.
Hı hı.
Dedim ki bir güzel yazayım.
Sonra
İnan abla köylü güzeli bastırdı. Şalvar giymiş peyikleri sallanır. Tüfe geldi köşe bucak avlanır. Çok tatlıdır günden güne ballanır.
Gonca.
Güzeller güzeli köylü güzeli. Ayağına giymiş yeşil yemeni. Kardan almış rengi beyazdır teni. Yapmacık değil gerçekte beni güzeller güzeli köylü güzeli dedim.
Kız bu adamla yaşamak güzel olur.
Yani ben başka ne diyeyim ya.
Ha?
Bir de ben bundan hiçbir şeyimi saklamam.
Niye saklıyorsun ki?
Yani bugüne kadar hiç saklamadım. Sakladım mı?
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Seni yaradan. Güzelsin sevgilim yar yar Gülden Goncan diyor.
Güzelsin sevgilim,
Gülden goncadan.
Evet. <laughs> Ya hadi şöyle sarılın.
Ya hiç gülmüyor ya, hiç gülmüyor bak. Niye? Bu böyle işte.
Kız.
Gülüyorum ya.
Adam şikayet ediyor vallahi, bu böyle diyor. Niye?
Bunda bir ses var, bir türkü söyle.
Ya ay, hadi şarkı söyleyelim.
Yok.
Neden? O zaman kocanı seni seviyorum de.
Seni seviyorum.
Teşekkür ederim hayatım. Bak bak nasıl.
Bir şey değil.
Şuna bak şuna.
Sana aşığım de.
<laughs>
<laughs> O diyor ya.
Kız biraz modern ol be.
Hadi bir gönlünü al abi de. Bir tane de türkü söyle biz gidelim artık. Değil mi Mukadder ablam?
Sembolüdür var da Alman köprüsü, Söğüt dağıdır da meşhur türküsü, Şalvar peyi yazma örtüsü, güzeller diyarı ilçem Çeceli. Yer köprüden geçer Çakıl'ın suyu, vatandır sevdamız, kanımız koyu. Kamala sever ormanlık köyü, Yörükler diyarı ilçem Çeceli. Kızıldağ'da yaylaları yaylarız, Toroslarda geyikleri avlarız. Türküler söyleriz oy oy yürek dağlarız. Sevdalar diyarı ilçem Çeceli.
Parisalı derler, murtu severiz. Namerde boyun eğmez, dostu veririz. Tarihimiz belli belli, düşman kovarız. Yiğitler diyarı, ilçem Çeceli. Tarihimiz belli belli, düşman kovarız. Yiğitler diyarı, ilçem Çeceli. Saadettin de sever ilçe köyünü, yaylalarda yayar davar koyunu. Nasıl methetmesin kala köyünü, ozanlar diyarı, ilçem Çeceli.
Ağzına yüreğine sağlık Saadettin abicim.
Sağ ol ablam, sağ olasın. Allah razı olsun.
Bravo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.